Arkadaşlar merhaba. Sizlere bu ekonomi, e, ekonomimizdeki durgunluk ve otomotiv hisseleri hakkında görüşlerimi sunmak istiyorum. Arkadaşlar ekonomi, e, ekonomimizin hareketlenmesiyle e, birlikte, bu enflasyonun artmasıyla birlikte otomotiv şirketleri iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki ortası ve iki bin yirmi üç yıllarında çok güzel satışlar yaptılar. Hatta hatırlıyorsunuz, insanlar e, araç alacak yer bulamıyorlardı. Artık e, dealerlarda, otomotiv galerilerinde ne varsa onu alıyorlardı. E, bu e, olay iki bin yirmi ikinin ortasıyla iki bin yirmi üçün Kasım ayına kadar devam etti. Kasım ayıyla birlikte enflasyonun yükselmesi, piyasanın otomotive doyması ve fiyatların da afaki seviyelere çıkması sebebiyle alımlar yavaşladı. E, şu anda da otomotivde bir durgunluk yaşanıyor. Ancak bu durgunluk benim kanaatimce en yüksek noktasına halen ulaşmış değil. Yani otomotiv piyasası biraz daha durgunlaşacak. Şu anda kış dönemindeyiz. Kışın zaten satışlar birazcık düşük olur. Ama hani baktığımızda bu satışların da bu Ağustos ayına kadar, hatta bu yılın sonuna kadar iyi duruma geleceğini düşünmüyorum ben. Hem eldeki araçlar eskiyecek, ikinci ellerin fiyatı düşmeyecek ama sabit kalacak. Yani adam bir milyona satıyorsa şu anda aracını, bundan altı yedi ay sonra da yine bir milyon liraya satacak. Dolar olarak düşecek. Ee, biliyorsunuz ekonomi kurmaylarımızın da yıl sonu e, dolar kuru beklentisi e, kırk beş lira civarı. Onlar kırk beş diyorsa dolar elli beş lirayı bulur arkadaşlar. Genelde hani e, olması gerekenin çok çok altında hedefler belirliyorlar. E, doların şu andan sonra elli liraya, hatta hatta kırk beş lira diyelim, hadi onların dediği gibi kırk beş liraya kadar e, yükseleceğini düşünürsek e, bir milyon liralık araç e, yedi yüz elli bin lira değerine düşecektir e, yedi sekiz ay sonra. Otomotiv şirketleri bu dönemde de bu sebeple araç satamayacaklar ve hisse değeri bu firmaların düşecek araç satamamalarına, kar edememelerine bağlı olarak. Ancak otomotiv fiyatları tabana indiğinden ve araçlar da eskimesinden kaynaklanan bir arz oluşacak bundan bir yıl sonra.
E, bu iki bin sekiz yılında da olmuştu. iki bin, pardon, iki bin on sekiz, iki bin on yedi, iki bin on sekiz yıllarında da olmuştu. O dönemde iki bin on sekiz sonunda özellikle e, firmalar çok fazla indirim yapmışlardı araç satabilmek için. iki bin on sekizde bir durgunluk vardı. O dönemde yine bir kriz vardı. Ve iki bin on sekiz iki bin on dokuzda araç alanlar müthiş karlar ettiler. Ve otomotiv firmaları da çok güzel araç sattılar. iki bin yirmili yıllarda da çok güzel karlar açıkladılar. Ben aynı döngünün bu yılda devam edeceğini düşünüyorum. Yani iki bin yirmi dört yılında otomotiv firmaları sıkıntıya girecek diye düşünüyorum. Ve karları düşecek. Dolayısıyla hisse değerleri de düşecek. Yani doas gibi, Ford Oto gibi firmaların, Tofaş Oto'nun mesela, bunların da değerleri düşecek. Ama bu şirketler iki bin yirmi beş yılında araç sattıkları için iki bin yirmi beş sonunda çok güzel karlar elde edecekler. Bu sebeple hani uzun vadeli yatırım yapmayı düşünüyorsanız benim size tavsiyem bu firmaların düşüşlerini kollayarak ufak ufak e, biriktirmenizi tavsiye ederim. E, hani genelde insanlar yatırım yaparlarken e, tüm e, portföylerinin üçte birini bu tür uzun vadeli beş yıllık, altı yıllık e, yatırımlara ayırırlar. Hani bu tara-, bu tarafta bir paranız varsa eğer, e, hani ben yüz bin liralık bir portföy için düşünüyorum. Bir yirmi beş otuz bin liranızı e, paçal olarak bu tür firmalara e, ait olan hisse senetlerini almakta kullanabilirsiniz. Yalnız dediğim gibi hani bunlarda çok yüksek bir artış beklemeyin. E, düşüşlerinde işte desteklerini falan deniyorlarken ufak ufak alın atın. iki bin yirmi beş e, ortasında özellikle Haziran, Temmuz aylarında borsanın yine hareketli olacağı zaman, yani bundan bir buçuk sene sonra e, tahminim e, yüzde üç yüz kadar kar edersiniz diye tahmin ediyorum. Hani bu neden bunu söylüyorum? Zaten enflasyon yüzde yüz elli artacak o döneme kadar. Ben enflasyonun düşüneceğini, düşeceğini hiç düşünmüyorum arkadaşlar. E, zaten artacak. Ha, onun üzerine de enflasyon iki katı kadar kar ederseniz e, Allah bereket versin, alır cebinize koyarsınız o parayı. Hani bu traderlık değil, e, bu uzun dönemli yatırım olarak düşünün bunu. E, spot piyasadan, yani normal borsadan, V I O P'tan filan değil, e, oralardan alarak cebinize koyun. Kulağınızın üstüne yatın. Ufak tefek alış satış yapıp hayatımda hareket olmasını istiyorum diyorsanız da e, şu dönemde çok hareketli olan e, BIST otuz hisseleri üzerinde e, alış satışlar deneyebilirsiniz. Ha, bunu da size söyleyeyim, yüzde seksen kaybedersiniz bu tür satışlardan. E, çünkü trader olmak hiç kolay değil.
Arkadaşlar. Ama öğrenirsiniz. Bunda bir öğrenme parası, kollu makineye para atma parası olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yatırımlarınızın hepsinde başarılar dilerim size. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.